كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ee, maalesef, maalesef üzülerek söylüyorum. Biz Müslüman olarak başımıza en ufak bir şey geldiği zaman hemen isyan, hemen beni mi bulduğu gibi. Estaizu billah, bismillah. Ve ma esabekum min musibetin febima kesebet eydikum ve ya'fan kesir. Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? Başınıza gelen ne varsa ellerinizle işlediğiniz günahlar sebebiyle, bunu söyleyince suçlu oluyoruz. Rabbim Celle Celaluhu diyor ki başına bir hastalık, bela, musibet, deprem, yel, sel ne geldiyse. Ayet hepsi yaptığın, ettiğin haltlar yüzünden, anlayacağın tabirle. Ama ayetin sonunda Allah Celle Celaluhu ne diyor? Yine de diyor onun diyor birçoğunu affediyorum ben diyor. Allah Allah. Ya Rabbim Celle Celaluhu bize var ya hak ettiğimizi verse yerde diyor ayette geçer. Debelenen diyor bir karınca bulamazsın. Debelenen karınca bile bulamazsın diyor Allah Celle Celaluhu. Gelelim Bakara suresi yüz elli beş. Rabbim Celle Celaluhu buyuruyor. Andolsun ki biz sizleri biraz korku ile, bak biraz korku. Bunun örneğini ne zaman yaşıyoruz arkadaşlar? Depremlerde. Biraz korku. Ama iki bin on dokuzun sonlarında bir korona diye bir şey çıktı. Ne oldu? sekiz milyar nefes almaya korktu değil mi arkadaşlar? Adam çocuğunu öpemedi. Adam hanımıyla yatamadı. Adam anasının elini öpemedi. Adam babasına ziyarete gidemedi. İşte bak ne diyor Allah Celle Celaluhu? Biz sizleri biraz korku ile. Korku. Sonra açlık ile. Açlık arkadaşlar. Şu anda bizim memleketin çoğu neyden korkuyor? Acımızdan öleceğiz. Kriz var, açlıktan öleceğiz. Ölen var mı? Duydunuz mu? Yok. Açlıktan ölen. Olamaz. Ecelin geldiyse ancak açlıktan ölürsün. Bir daha söylüyorum. Defalarca söyledim. Hani bir tabir var ya, adam diyor öyle bir sofra kurmuş ki bir kuş sütü eksik. Heh. Öyle masada bir lokma yemek yemeden ölürsün. Anladın mı? İlla ki açlıktan ölmek o anlamda değildir yani. Hiçbir şey yemedi günlerce. Hayır. Aç karnına o bol ikramlı sofradan bir lokma değil mi? Bir yudum su içemeden ölür gidersin. Biraz korku, biraz açlık ile diyor Allah Celle Celaluhu ve peşinden mallardan. Herkesin derdi piyasa kötü, dolar, euro, tamam tamam piyasa kötü. O da zaten günahlarımızdan. Evet, kimse hükümeti suçlamasın. Hükümetçilik oynadığımdan değil, ayet okuyorum çünkü.
Hükümetin bunu yapmasının sebebi de bizleriz. Hükümet dört dörtlük de demiyorum. Onlar da bozuk. Allah onlara da akıl fikir versin. Amin. Amin. Biraz mallardan eksiltir diyor Allah Celle Celaluhu. Ya işte altına yatırmıştım da şöyle olmuş da bak gitti para da işte altına sekiz yüz iken diyor borç verdim bir buçuk oldu misal. Rabbim Celle Celaluhu diyor imtihan ediyorum. Doları yükselten Allah Celle Celaluhu. Bir daha söylüyorum. Twitter'da yine T T olabiliriz. Problem yok. Alıştım artık. Altını yükselten Allah Celle Celaluhu. Euro yükselten Allah Celle Celaluhu. Ekonomileri bozan Allah Celle Celaluhu. Hükümetler sadece bir maşadır. Rabbim Celle Celaluhu onları vesile eder. Evet. İyi anlayın buraları. Ya arkadaş çok basit ya. Kuruyan bir yaprak dalından Allah Celle Celaluhu'nun izni olmadan düşmüyorsa, bu kadar ekonomiler, bu kadar paralar, altınlar, eurolar bilmem neler, kimin izniyle bu kadar inecek çıkacak? Hı? Bunları kim batıracak, kim çıkartacak? Hatta o kuruyan yaprak böyle havada süzüle süzüle gidiyor ya. O mesela bir yere konuyor. Bazen uçuyor beş yüz metre öte, işte oraya konacağı yere belirleyen de Allah Celle Celaluhu. Bu kadar basit. Biz sizi diyor korku ile, açlık ile, mallardan ve can, <laughs> canlardan. Evet, canlardan ne demek? Rabbim Celle Celaluhu seni evladına imtihan eder. Annenle, babanla, çocuğunla, hanımınla imtihan eder. Bir deprem verir Allah Celle Celaluhu. Yüzlerce, binlerce kişi ölür. Rabbim göstermesin, amin. Amin. Duacıyız. Bu konuda duacıyız. Bak Allah muhafaza, bak geçen sene Bozkurt'ta bir sel oldu. Ya Türkiye tarihinde böyle bir şey yok. İşte Rabbim Celle Celaluhu imtihan ediyor. Rabbim bir daha yaşatmasın. Amin. Amin. Canlardan diyor ve mahsullerden biraz eksilterek. Mahsul nedir? Bak adam diyor ki işte ya işte yağmur yağmıyor şöyle oldu. Bir yağmur verir Allah Celle Celaluhu, bütün mahsuller gidiyor. Bir dolu yağıyor, bütün seralar meralar her yer gidiyor. Hani yağmur istiyordun. Hani yağsa da meyveler sebzeler çıksa diyordun. Hayırlısını iste. Bizde bu sıkıntı var. Bak bizim arkadaşlar da bunu her zaman söylüyorum. Ya hoca dua et araba alayım. Hoca dua et ev alayım. Ya mübarek hayırlısını iste. Ev alırsın, üst komşun terörist çıkar. Alt komşun bilmem ne çıkar. Belli olmuyor kardeşim. Geçen haberlerde gördüm. Ya meydan muharebesi var dersin. Neymiş? Ev sahibi kiracı kavgası. Ama birbirlerine nasıl dövüyorlar? Allah ya Rabbi dersin. Ne oluyor? Hayırlısını isteyin. Ne isterseniz hayırlısını isteyin. Rabbim Celle Celaluhu ne istiyorsanız hepiniz adına ben dua edeyim. Rabbim hayırlısını versin. Amin. Amin. Evet, ne diyor Rabbimiz Celle Celaluhu? Biz sizleri biraz korku ile, açlık ile, mallardan, canlardan, mahsullerden biraz eksiklik ile imtihan edeceğiz.
Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Ne oluyorsa Allah Celle Celaluhu'dan oluyor ve Rabbim Celle Celaluhu bakıyor. Benim bu kulum, e şimdi hepimize var bu değil mi? Ben Allah'ı çok seviyorum da işte ben çok iyiyim, şöyleyim, namazımı kılıyorum, sohbete gidiyorum, öyleyim böyleyim, tamam. Öyle misin? Rabbim Celle Celaluhu diyor ki ben şu kulumu bir imtihan edeyim bakayım. Hadi bakalım. Öyle. Madem ki sen beni çok seviyorsun diye Allah Celle Celaluhu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın başına gelenler he? O sahabelerin çektikleri he? Hangi birimiz onların yaşadığının zerresini yaşadık be? Allah Allah. Ne işkenceler gördüler. Dinlerinden vazgeçmediler. Biz bugün bir dolar yüzünden, bir euro yüzünden kendimizi kaybediyoruz. Bir asgari ücret yüzünden millet bugün dinden imandan çıkıyor. Evet arkadaşlar. Lafım sözüm ortaya. Yok kriz var da yok bilmem cep telefonu şöyle olmuş ya. Hay televizyonunuza da cep telefonunuza da be. Kimse de demiyor ki ya ahiret fakiriz. Ahiret fakiriz. Kimse demiyor. Kimse de şu dert yok. Ya arkadaş bugün ne yiyeceğiz değil de ya bugün acaba yaptığımız ameller Allah Celle Celaluhu kabul etti mi? Allah dostları namaz kılıyor, peşine oturuyor ağlıyor ya. Ağlıyorlar Allah dostları, niye Rabbim acaba benim amelimi kabul etti mi? Var mı aranızda? Beni zaten kendimi saymıyorum. Var mı aranızda namaz kıldıktan sonra oturup ağlayan acaba namazım kabul oldu mu diye? Var mı öyle bir Allah dostu? Yok. İşte bizim derdimiz bu olursa Rabbim Celle Celaluhu bizim dünyamızda, ahiretimizde mamur edecek. Evet. Hem dünyada hem ahirette yüzümüz gülecek inşallah. Bakın Allah Celle Celaluhu bir kul tövbe ettiği zaman hepimiz günahkarız değil mi arkadaşlar? Evet. Bir kul tövbe ettiği zaman Allah Celle Celaluhu evvela onun mükafatını arkadan doğru doldurarak verir. Ne demek arkadan doğru? Evvela Rabbim Celle Celaluhu onun cennetini doldurur. Cennet dolar. Hazreti İbrahim cennete baktı. Dedi ki ya Rabbi hani dedi cennet öyle anlatıyordu böyle anlatıyordu. Hiçbir şey yok. Cennette diyor başını çıkarmış bir ot tanesi yok. Hani ya Rabbi herkes kendi yaptığı amel karşılığında cennette bir şeyler alacak. E biz demiyoruz mu? Bir Subhanallah'ta bir köşk var, bir La ilahe illallah'ta bir hurma ağacı, şu iki rekat namazı kıl cennette bir ağaç, bir köşk. E işte bak kendini dolduruyorsun. Anladınız mı arkadaşlar mevzuyu? Ha işte o kulun diyor cenneti dolduktan sonra, sonra mahşer, sonra ahiret, sonra kabir, en son dünya. Sabredin. Bak ayetin sonu. Sabredenleri müjdele. Ayetin sonu ya. Sabredeceksin. Namaza mı başladın? Bizimkiler ya diyor dün sabah namaza başladım. E bir keramet gösteremedim hala. Bizim millet böyle. Hani namaza başlayınca şey zaten örümcek adam böyle ağ atıyor. Na, uçacağız mı acaba diyor. Camdan aşağı atlamaya falan çalışıyor. Bir keramet göstermem lazım diyor. Namaza başladım.
Arkadaş keramet uçmada olsa kuşlar uçuyor. He? Yüzmede olsa balıklar yüzüyor. Var mı öyle bir şey? Yok. Önemli olan keramet değil arkadaşlar. Önemli olan istikamettir. Sen namazına devam edebiliyor musun? Sen amellere devam edebiliyor musun? Sen de o yürek var mı? En büyük sabır arkadaşlar. Bak en büyük sabır diyorum, ibadete sabırdır. Çok zordur ibadete sabretmek. O kışın o soğukta kalkıp abdest almak. Aman ya Rabbi ya. Bir de yani açıyorsun musluğu en son ayağa gelince ısınıyor. Sizde de oluyor mu aynısı? Bir de kaynar geliyor yani. <laughs> Vicdansız ya. Hakikaten her sabah bekliyorum bekliyorum. Ya Rabbi ne olur diyor. <laughs> Ulan tam ayağıma geliyor. Bir kaynar su geliyor. Ya Rabbi Allah Allah. Var mı açar açmaz sıcak su akan? Böyle bir keramet gösteren varsa onun evine gidelim sabah abdest almaya. Yok niye? Günah çok. Allah Allah. Rabbim bizi bütün imtihanlara sabredenlerden eylesin. Amin. Amin. Biz Rabbim Celle Celaluhu. Bak elhamdülillah korona diye bir şey kaldı mı piyasada? Yok. Kimse artık takmıyor bile. Korona <laughs> bir şey olmaz lan diyor. Öyle eskiden korona mı oldun? Allah baba kaç kaç kaç. Öyle değil mi arkadaşlar? Eskiden birini korona adamla evi taşıyordu. Arka mahalleye kaçıyordu adam. Şimdi korona gel baba sarılayım öpeyim seni diyor. İşte Rabbim Celle Celaluhu buna benzer bir şey yaratamaz mı? On katı fazlasını yaratır. Koronayı yaratan Allah Celle Celaluhu. O yüzden dikkatli olacağız. Adam olacağız. İmtihanlara sabredersek müjdeyi bekleyin arkadaşlar. Evet. Bir korku, iki açlık, üç mallar, dört canlar, beş mahsuller. Şu beş şeye sabredeni diyor Allah Celle Celaluhu müjde sana. Kurtuldun diyor. Rabbim bizi kurtulanlardan etsin. Amin. Amin. Evet arkadaşlar, bunu konuşmamız lazımdı.